Şimdi arkadaşlar hep birlikte arabamızın gizli özelliklerini açacağız. Bakalım arabamızın beyni yanacak mı, bunu test edeceğiz. Garantiden <laughs> çıkacak mı arabamız?
Ne kadar dayanıklı.
Ne kadar dayanıklı yazı şeye, gizli özellikler açmaya. Bakalım nasıl şeylerle karşılaşacağız, neler gelecek gizli özellik olarak. Bak.
Ekle bakayım bası.
Buradan sese geliyoruz. Ses seviyesi diyoruz. Buradan Bluetooth sesi yükseğe alıyoruz.
Tamam.
Ben böyle kullan diyorum, ortaya alıyor bu.
Kanka ortaya alıyorum, amfi yorulmasın diye.
Amfi var mı bunda?
Yo. Şimdi arkadaşlar ne özellikler açıldı? Şimdi hepsini size göstereceğim. Şimdi mesela arabamızı bir kapatalım kanka. Kapat şimdi.
Ayna bir açısını.
Tamam. Kapatırken bu şekilde korna sesi geliyor. Normalde çıkmıyor. Bunu gizli özelliklerden açtırabiliyorsunuz. Alışveriş merkezlerinde filan arabayı daha kolay bulmanıza filan olanak sağlıyor. Bu gayet güzel bir şey. Araba açılırken yapamadık ama onun için bir daha gideceğiz. Ondan sonra arabamızın dörtlerini yakalım. Şimdi arkaya geldiğimiz zaman dörtlüyü yaktığımızda e, stoplarımız bu şekilde. Burası da ayrıyetten dörtlü yanınca onlarla birlikte aynı senkronize bir şekilde yanıyor. Öne, ön tarafa geldiğimiz zaman şimdi arkadaşlar dörtlüyü kapattık. Sislerimiz yandı. Ayrıyetten e, ledlerimiz yanıyor. Bir daha dörtlüyü açalım kanka. Şimdi dörtlüyü bir daha açtığım zaman sinyallerimiz yanıyor. Dörtlerimiz yanıyor. Ayrıyetten sisler de yanıp sönüyor bu şekilde. Şuradan da göstereyim. Bu şekilde senkronize bir şekilde ikisi de yanıp sönüyor. İç tarafa geldiğimiz zaman da göstergemiz üç yüze kadar çıktı. Normalde iki yüz altmış olması lazım. üç yüze kadar çıktı göstergemiz. Burada araç kısmında sürüş eğitim modu geldi. Bu da e, mesela dörtlüyü yaktığımız zaman burada yanıyor. Arabamızın hızını falan filan her şeyini buradan görebiliyoruz. Bu, bu şekilde bu da güzel bir mod. Ek olarak şurada araç kısmına girdiğimiz zaman ambiyans aydınlatması var. Bu bunu kodlayamadı çocuk. Bunu da e, bir on beş gün sonra yaptıracağım. on beş gün sonra buraya otuz tane renk gelecek. O renklerden mor ve sarıya yakın yeşil rengi var. Onlar bayağı güzel renk. O renkleri seçeceğim muhtemelen. otuz tane renk gelecek buraya. Şurası da nasıl olacak? E, ortaya bir gösterge gelecek. Sportif gösterge diye geçiyor. Sportif göstergede de sadece e, devir olacak orta tarafta. Devirin içinde de hız göstergesi hız olacak. O şekilde o da bayağı güzel. O da on beş gün sonra yapacağız onu da. Eklemeler bunlar. Bazı yerler mesela şey de yaptırabiliyor. Yapabiliyor. Ya bu adam da yapabiliyor da ben yapmak istemedim. Hız tepkisini falan iyileştiriyor. yüzde on torka katkı sağlıyor falan ama ben aracın mekanik konusuna fazla ellemek istemedim. O yüzden bu şekilde kalsın dedim. Şimdi bazı yerler garantiden çıkarıyor, bazı yerler garantiden çıkarmıyor diyor. <laughs> İnşallah garantiden falan çıkartmıyordur.
Bu şekilde ufak tefek e, ayrıntılar geldi arabaya. Güzel ayrıntılar geldi. Kötü ayrıntılar değil. Bu şekildeydi. Bir de şöyle bir şey var. Selektör çakınca sislerimiz de yanıyor. Bu şekilde. Aynen bu şekilde sislerimiz de selektörle birlikte yanıyor. Bu özellik de geldi. Size gece göstereyim bir de. Açtığımızda aynı anda sisler de yanıyor. Zaten ledlerimiz de yanıyordu. Aynı anda bir de sisler yanıyor. Şimdi dörtleri açtığımızda aynı anda sinyaller de yanıyor. Gece bu bayağı hoş, bayağı güzel duruyor. Bu olay bu şekilde değişim var. Yani şu şekilde yapılıyor bunlar. Bilgisayara takıyor beyinle bunu. Ondan sonra başlıyor adam. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika sürüyor. Ya muhtemelen kitler halinde satılıyor bunlar. Tanesi beş yüz altı yüz lira falan civarındadır mesela. Adam ondan sonra onu aldıktan sonra herkese yüz lira, yüz elli liraya takıyor. Bu şekilde yapılacak birkaç tane daha işlem var. Onları yapamadık. Ee, ambiyans aydınlatması renkleri artacak. Buralar bu şekilde arkadaşlar. Burası sis de aynı anda yanıp sönüyor. Ama bir zaman geçtikten sonra kapatıyor. Sadece dörtlü yanmaya başlıyor. Sisi falan kapatıyor bir zamandan sonra. Aynı şekilde arkadaki şu alt ledi de kapatıyor bir zaman geçtikten sonra. Arkadaşlar bu şekilde ambiyans aydınlatması renkleri gelecek. Onun haricinde göstergemiz sportif bir gösterge gelecek. Onlar olmadı, niye anlamadım. Ayrıca bunlar gelecek. Ya yapılan işlem aslında çok kolay. Böyle bilgisayarı beyne bağlıyor. Bilgisayara aldığı o çiple e, herkese yüz lira, yüz elli lira civarında bir fiyata takıyor bunları. Ve hani kimisi diyor garantiden çıkıyor, kimisi diyor garantiden çıkmıyor. Garantiden çıkması biraz saçma çünkü arabanın sadece beynindeki olan kodları güncel hale getiriyorsunuz. Ama tam olarak bilmiyoruz çıkıyor mu çıkmıyor mu. Bu şekilde ambiyans aydınlatmasıyla hız göstergesi sportifleşince çok daha güzel olacak. Benim aslındaki aslında e, kafamdaki düşünceler o ikisiydi ama o ikisi olmadı. İlerleyen zamanlarda olacak. Kodsal bir hata yaşadık.